Ersoy Dede'den Ekrem İmamoğlu'na destek. Star gazetesi yazarı ve TRT spikeri Ersoy Dede, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından faaliyete geçirilen Kent Lokantaları uygulamasını övdü. Dede, bu uygulamayla birlikte lokantaların fiyatlarda yeni düzenlemeye gittiğini belirtti. Devlet elbette vatandaşı lehine piyasaya müdahale edecek başlıklı yazısında tarım kredi kooperatiflerine ait marketlerde Erdoğan'ın talimatıyla birçok gıda ürününde indirime gidilecek olmasını köşesine taşıyan Dede, bütün iktisat teorisi tartışmalarını bir kenara bırakarak devletin vatandaşın lehine piyasaya yaptığı bu müdahalenin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum dedi. Dede yazısının devamında da konuyu kent lokantalarına getirerek şu ifadeleri kullandı. Sadece bu tür kooperatifler de değil, bakın mesela Ekrem İmamoğlu'nu pek çok konuda en sert eleştirenlerden biriyim ama hakkını teslim etmek lazım ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantaları konsepti çok önemli bir seçenek. Sadece tek başına uygun yemek çıkaran bir tesis olmanın ötesinde piyasayı düzenleyici bir işlevi de var. Benzer şekilde tabldot usulü çalışan pek çok lokantanın fiyat düzenlemesini sağladı. İBB Halk Ekmek de öyle. Hatta bu sırada belki bütün ilçe belediyeleri uygun koşullardaki bir ya da iki ekmek fırınıyla kendi sakinlerine halk ekmek benzeri bir seçenek sunarak fırıncıların haksız ve ağır fiyatlarını baskılayabilirler. Neden yapmadıklarını anlayamıyorum. 5 TL bir ekmek için çok acımasız bir fiyat. Ekmek fiyatı 4 TL diyecekler. İstedikleri semtte istedikleri fırına birlikte gidip fiyatlara beraber bakalım 5 TL. Neyse, bu şartlar altında ilçe belediyelerinin ekmek üretimi yapmaması büyük eksiklik. Bence buna da çalışırlarsa çok başka bir tabloyla karşılaşabiliriz açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.